Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü konumuz teşbih ve temsiller. Kur'an'daki muhkem ve müteşabih ayetlerle alakalı bir takım anlayışlarda inşallah bulunacağız. Ama bir hadis üzerinden bunu anlayacağız Mustafa abi. Ama şöyle bir sualle başlayalım. Hurufu mukatta ayetleri var. Duydunuz mu hiç? Hurufu mukatta. Mesela Kur'an-ı Kerim'de 29 tane surede var. Nedir? Elif, Lam, Mim, Ayn, Sin, Kaf, işte Yasin. Bunlar mesela ne demek? Anlayabiliyor musun Murat abi?
Yok.
İşte bunlara hurufu mukatta diyoruz. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir takım mesajlarını gizlediği ve bir tek kendisinin bilebileceği ayetler bunlar. Bunlara biz ne diyoruz? Müteşabih ayetler diyoruz aynı zamanda. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir muhkem ayetler var, bir de müteşabih ayetler var. Muhkem ayetler dediğimiz yani manası belli, açık olan nedir? İşte içkinin, kumarın falan yasak olması gibi. Bunlar muhkem ayetler. Bir de müteşabih ayetler var. Ne diyor? Mesela Cenab-ı Hakk'ın işte onun yüzü bakidir diyor. İşte Allah'ın eli arşın üzerindedir diyor. Buradan ne anlıyor? Bunlar da müteşabih ayetler. Yani teşbih ve temsillerle Cenab-ı Hak bir takım mesajlar veriyor asırlara. Aynen bunun gibi Murat abi hadislerin de müteşabih olanları var. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün asırlara hükmettiği için ifadeleriyle bütün asırdaki insanların o ifadelerden istifade etmesi adına bazı hadislerin burada müteşabih olduğunu anlıyoruz. Müteşabihtir yani. Ne gibi? Şimdi burada bir tane ayet var, hadis var estağfurullah. Bu hadis üzerinden daha çok bu konu üzerinde duracağız yani. Bir hadis var. 14. lemayı okuyacağız burada. Bu hadisle alakalı. Bu hadise çok mesela muhalefet eden insanlar olmuş. Böyle bir hadis olmaz. Böyle bir şey olamaz deyip hadisin mesela inkarına gitmişler Murat abi. Bu neden kaynaklanıyor? Şimdi Asar-ı Beyye'de Allah diyor ki mukayyet bir nazar hakikati ihata edemez. Yani kayıtlı bakış açısı hakikati kavrayamaz diyor. Ya ben şu duvarın arkasını göremiyorum mesela. Ama onun arkasındaki kişi orada bir şeyler var olduğunu görüyor mesela, değil mi? Dolayısıyla ben göremiyorum ama orada onun olmadığı anlamına gelmiyor. Yani benim görmediğim veya benim anlamadığım böyle bir şeyin olmadığı anlamına gelmez. Onunla alakalı bir hadis. Bu defaki sualinize diyorsunuz ki hocalar diyorlar arz öküz ve balık üstünde duruyor. Halbuki arz muallakta bir yıldız gibi gezdiğini coğrafya görüyor. Ne öküz var ne balık. Bu bir hadis abi. Dünya öküz ve balığın üzerindedir diye bir hadis var. İşittik mi? Murat, Mustafa abi duymuş. Duymadınız abi. Selim abi duymuş. Murat abi duymadınız. Abi böyle bir hadis var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam söylemiş. Kim rivayet ediyor? El cevap. İbn Abbas radıyallahu anh gibi zatlara isnat edilen sahih bir rivayet var ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan sormuşlar. İbn Abbas kimdi? Peygamber Efendimizin amcasının oğlu değil mi? Aleyhisselatü Vesselam. Yani tercümanul Kur'an diyorlar. Müthiş bir müfessir.
Kendisi. Diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam'dan sormuşlar, dünya ne üstündedir? Ferman etmiş alessevru velhut. Yani öküz ve balın üzerindedir diyor. Peygamber Efendimiz ifadesi. Murat abi şaşırdı ama öyle. Dünya öküz ve balın üzerinde dediği bir hadis. Bir rivayette bir defa alessevr demiş, diğer defa da alelhut demiştir. Yani bu çok önemli. Bu bize ileride yarayacak dersin sonuna doğru. Bir defa soruyorlar, öküzün üzerindedir diyor. Bir süre sonra bir daha soruyorlar. Bu sefer balığın üzerindedir diyor. Belli bir müddetten sonra. İlahir. Şimdi hadis bu şekilde. Dedik ya burada daha çok anlayacağımız mesele teşbih ve temsiller. Yani Kur'an'daki muhkem ve müteşabih ayetlerin hadiste de olduğu. Yani hadisin de müteşabihatı var. Üçüncü esas, nasıl ki Kur'an'ın müteşabihatı var. Gayet derin meseleleri temsilat ve teşbihatla avama ders veriyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde Cenab-ı Hak çok büyük hakikatleri, uzun hakikatleri bizim seviyemize indirmek adına temsillerle, teşbihlerle bize ders veriyor. Kur'an'da böyle ayetler var Murat abi. Öyle de hadisin müteşabihatı var. Hadiste de böyle müteşabih dediğim yani teşbih, yani temsil. Müteşabihatı var. Gayet derin hakikatları menus teşbihatla ifade ederler. Şimdi daha iyi anlayacağız. Mesela bir iki risalede beyan ettiğimiz gibi bir vakit Huzur-u Nebevi'de gayet derin bir gürültü işitildi. Ferman etti ki 70 senedir yuvarlanıp bu dakikada cehennemin dibine düşen bir taşın gürültüsüdür. Birkaç dakika sonra birisi geldi dedi. 70 yaşındaki meşhur münafık öldü. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın gayet beli temsilinin hakikatini ilan etti. Müthiş bir şey. Yani bu müteşabih kısmını anlamamıza müthiş bir hadistir mesela. Nedir? Böyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerle oturuyor. Birden güm diye bir ses geliyor mesela. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha onun ne olduğunu işitmeden diyor ki 70 yıldır cehennemin dibine doğru sürüklenen taşın şu dakikada işte olduğu yere inmesidir diyor yani. Biraz sonra bir sahabe geliyor diyor ki meşhur münafık 70 yaşında vefat etti. Yani hayatı boyunca 70 yıl boyunca cehennemin dibine doğru giden bir insanın o dakikada ölmesini Peygamber Efendimiz çok beli, çok veciz olarak ifade ediyor. Yani hadislerin bir kısmı böyle Murat abi, Yusuf kardeşim. Yani teşbihtir, temsildir. Biz daha iyi anlayabilelim diye. Şimdi burada 3 tane vecih söylenecek. Birinci vecih, Hamele-i arş ve semavat denilen melaikenin birinin ismi Nesir, diğerinin ismi Sevr olarak dört melaikeyi Cenab-ı Hak arş ve semavata saltanat-ı rububiyeti nezaret etmek için tayin ettiği gibi semavatın bir küçük kardeşi ve seyyarelerin bir arkadaşı olan küre-i arza dahi iki melek nazır ve hamele olarak tayin etmiştir.
Şimdi müekkel melekler var, değil mi? Biliyoruz. Mesela her bir yağmur tanesini diyor bir melek indiriyor. Her bir kar tanesini bir melek indiriyor. Veya işte köylerde işte bir takım hayvanatın kendi evlerini bulmasına Cenab-ı Hak birer tane böyle müekkel melekler tayin etmiş. Yani her bir eşyanın aslında unsurun, varlığın bir müekkel meleği var. Aynen bunun gibi arzın yani karaların ve denizlerin de diyor birer tane müekkel meleği var. Abi müekkel melek, Abdurrezzak abi. Daha iyi anlayacağız. O meleklerden birinin ismi Sevr, diğerinin ismi Hud'dur. Ve o namı vermesinin sırrı şudur ki arz iki kısımdır. Biri su, biri toprak. Şimdi dünyanın kaçta kaçı su, kaçta kaçı kara? 4'te 3'ü su, 4'te 1'i kara. Su kısmını şenlendiren balıktır. Toprak kısmını şenlendiren insanların medarı hayatı olan ziraat öküz iledir ve öküzün omuzundadır. Şimdi bizim mesela üç tarafımız denizlerle kaplı değil mi? Karadeniz, Ege, Akdeniz. Karadeniz'de mesela daha çok geçim ne üzerine? Kıyı sahilinde. Balık üzerine değil mi? Oradaki insanların geçimi balığın üzerindedir desek yerinde bir ifade olur mu? Murat abi? Olur. Mesela biz İç Anadolu'dayız, Ankara'dayız. Daha çok ne üzerine mesela? Mesela Konya'yı falan düşünelim. Tarım üzerine değil mi? Şimdi tarım bundan 50 sene önce neyin sırtındaydı? Öküzün sırtındaydı. Şu anda mesela traktörlere de mekanik öküz bile diyebiliriz yani. Hani o vazifeyi gördüğü için. Dolayısıyla dünya öküz ve balığın üzerindedir derken dünya aslında tarım ve balıkçılığın üzerine, yani dünya suyun ve karanın üzerindedir demek istiyor. Bu birinci mana. Şimdi öyle bir ifade kullanması lazım ki Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam hem o dönemdeki insan anlasın, hem 300 sene önceki insan anlasın, hem de bu zamanki insan anlasın. Yani bütün asırları kapsaması için böyle bir ifade kullanması lazım. Dolayısıyla buradan birinci mana böyle anlıyoruz. Ne demek? Toprak kısmını şenlendiren insanların medarı ve hayatı olan ziraat öküz iledir ve öküzün omzundadır. Yani dünya aslında ziraatın ve balıkçılığın üzerinde. Hatta bazı ülkeler var. Etrafı tamamen deniz mesela değil mi? Mesela Afrika'daki Müslüman kardeşim bir kısmı okumuştuk. Tam ülkeyi hatırlayamadım. Yani geçim kaynaklarının tamamı neredeyse hep balık mesela. Neredeyse tamamı. Evet, ilahir. Bu birinci manadır. Küre arza müekkel iki melek hem kumandan hem nazır olduklarından elbette balık taifesine ve öküz nevine bir ciheti münasebetleri bulunmak lazımdır. Belki vel ilmu indallah o iki meleğin alem melekut ve alem misalde sevr ve husrede temessülü ve Allah alem, onu Allah biliyor. İlahir. Bu birinci manadır. İkinci vecih. Şimdi dedi ki hadislerde teşbihat var, müteşabihat. Ne anladık? Dünya öküz ve balığın üzerindedir derken birinci manada teşbih manası neymiş Murat abi? Ziraat ve balıkçılıkmış. Bu hadisin birinci manası. Bakın şimdi üç vecihte bunu izah edecek. Hepsinin mucize olduğunu daha iyi anlayacağız. Bu bir.
İkinci vecih, nasıl ki denilse bu devlet ve saltanat hangi şey üzerinde duruyor? Cevabında alesseyfi vel kalem denilir. Yani asker kılıncının şecaatine ve kuvvetine ve memur kaleminin dirayetine ve adaletine istinad eder. Şimdi diyoruz ki mesela güçlü ordu diyoruz değil mi? Güçlü ordu, güçlü millet mesela. Şimdi devlet kılıncın üzerindedir dediğimizde fiziki olarak bir kılınç var mı? Yok. Bu da bir teşbihtir aslında. Bir temsildir. Yani kılınç ne kadar keskin olursa o devlet o kadar ayakta kalır. Yani ordu ne kadar kuvvetli olursa o devlet o kadar ayakta kalır. Dolayısıyla kalem ne kadar kuvvetli ve sivri olursa, yani kendi memur ne kadar adaletli ve sadık olursa devletin bekası o kadar daha ileri gider. Ale-seyfi vel kalem derken, yani devletin bekası kalem ve kılıcı üzerinde derken bu teşbihat da ders veriyor bize. Böyle anlıyoruz. Öyle de küre-i arz madem zi hayatın meskenidir. Zi hayatın kumandanları da insandır ve insanın ehli sevahil kısmının kısmı azamının medar taayüşleri balıktır ve ehli sehavil olmayan kısmı medar taayüşleri ziraatle öküzün omuzundadır ve mühim bir medarı ticareti de balıktır. İlk temsilde bahsettiğimiz gibi yani sahil bölgelerinde yaşayan insanların büyük oranının geliri balıkçılık üzerine, İç Anadolu bölgesi gibi Türkiye'den bahsediyoruz burada olduğumuz için. Daha çok tarım ve ziraat üzerinde, tarım ve ziraatın yükü de omuzun nerede? Öküzün üzerinde, yani traktörün üzerinde. Elbette devlet seyf ve kalem üstünde durduğu gibi, kılıç ve kalem üstünde durduğu gibi küre-i arzda öküz ve balık üstünde duruyor denilir. Zira ne vakit öküz çalışmazsa ve balık milyon yumurtayı birden doğurmazsa o vakit insan yaşayamaz, hayat sukut eder, Halik-i Hakim de arzı harap eder. Bazen mesela haberlerde işitiyoruz. Yani Karadeniz'de bu sene hasat az oldu mesela diyor. Veya İç Anadolu bölgesinde yağmur gelmedi, işte şu olmadı. Yani sebepler noktasında rızıklarını eskilerini söylüyorlar değil mi? Demek ki o tür varlıklar vazifelerini yapmasa, yani Cenab-ı Hak sebep noktasında yapılmasa mesela ne olur? O insanlar sukut ederler yani. Dolayısıyla dünya öküz ve balın üzerindedir derken insanların geçimi bu iki varlığın üzerindedir demek istiyor. Bir manası dünyanın dörtte üçü deniz, dörtte biri kara, ikinci bir manası. Şimdi bir şey daha okuyacağız. Belki de en acayibi burası olacak.
Evet, bu ders çok önemli hocam.
İşte
Şu an hadis inkarcıları Üstad burayı halletmiş ya.
evet abi.
Ateistler, deistlerin en çok saldırı nokta Üstad burada halletmiş.
Evet abi.
Bakış açısını gösteriyor aslında yani.
Hadisin arka planını, o zaman edebiyat, beli konuşma, mecazi konuşma çok. Peygamberimiz Aleyhisselam da öyle konuşmuş. Buradakiler onu gerçek gibi anlıyor. O yüzden diyor ki bu hadis doğru değildir.
Evet.
Hadislerin hepsi Hisleri.
Değil mi?
Ama burada Üstad halletmiş.
Halletmiş değil mi? Yani şöyle mesela Kur'an-ı Kerim'in mesela mealini okuyoruz değil mi Murat abi? Yani ilmi çalışmalar için meal okunabilir. İlmi çalışmalar için. Ama düzenli meal okuyanlarda sıkıntı oluyor. Niye? Şimdi adam okuyor, bunu bir beşer yazmış diyor haşa. Doğru çünkü onu bir beşer değil mi Mustafa abi? Beşer onu ne yapmış? Tercüme etmiş. Yani şimdi Mustafa burada mesela Murat abi Kur'an'ın yani mealini yazsa, Selim abi, Yusuf, işte abiler sıra sıra böyle yazsa hangisi gerçek Kur'an diyeceğiz? Bir sürü çeşit çıktı. Niye? Herkes kendi ilmi seviyesine göre Kur'an'ın mealini yazıyor. Bundan dolayı mealden ziyade tefsir okumak lazım mesela yani. Şimdi adam ayetin mealine bakıyor ve inkar ediyor. Haklı. Çünkü beşeri bir kelam gibi anlaşılıyor. O yüzden yani hadisler de o şekilde. Yani idrak edemediğimiz meseleleri mutlaka bir bilen var. Yine Cenab-ı Hak Kur'an'da bilmiyorsunuz bir bilene sorun diyor mesela değil mi? Bir bilene sormak lazım. Yani hadis veya ayet işittiğimizde bu böyle bir şey olmaz demek yerine Selim abi bunu mutlaka bir tevili, bir tefsiri, bir tabiri hususen hadisler için vardır deyip işin ehline sevk etmek lazım mesela. Bu hadis de onlardan, bu hadise mesela çok saldırıyorlar. Hatta bununla alakalı Avrupa'da konferansa konulmuş bir hadistir bu yani. Sizin peygamberiniz hayatı boyunca yalan söylememiştir ama böyle de bir ifadesi var, bunu anlayamıyoruz gibisinden konferansa konulmuştur mesela yani. Geç halledilmiş ama böyle şeyler var. Üçüncü veci, estağfurullah şuradan bir başlayayım tekrar. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gayet mucizane ve gayet ulvi ve gayet hikmetli bir cevapla el ardu ale sevru vel hud demiş. Nevi insaninin hayatı, yani insan türünün hayatı ne kadar cinsi hayvanın hayatıyla alakadar olduğuna dair geniş bir hakikati iki kelimeyle ders vermiş. Yani insan hayatının diğer hayvanlara ne kadar münasebetleri olduğunu iki kelimeyle ta o dönemden bütün asırları kapsayacak şekilde ifade ediyor. Ve bütün asırlar kabul ediyor yani. Üçüncü veci, eski kozmografya nazarında güneş gezer. Şimdi dünyanın döndüğünü söyleyen ilk adam kim? Bildiğimiz Mustafa abi. Ecnebilerden. Galileo diyoruz değil mi? Kaçlı yıllar? Yusuf'a soralım. 1600'ler. 1600 küsürlerde. Adam hatta böyle bir şey olma adamı asıyorlar mı? Öyle bir şey var. Tam bilmiyorum. Bir şeyler yapıyorlar. Ceza veriyorlar mesela. Şimdi ondan daha önce iki tane Müslüman bilim adamı söylüyor aslında. El-Batruki diye bir adam. Endülüs'te ilim adamıdır yani. 1200 yıllarda bunu söylüyor. Dünyanın döndüğünü. Ondan önce Biruni söylüyor Murat abi.
Tabi binli yıllarda söylüyor mesela. Hatta ona soruyorlar, diyorlar ki madem sen dünyanın döndüğünü söylüyorsun, dünya dönüyorsa üzerindekiler neden sarsılmıyor? Denizler neden istila etmiyor? Ağaçlar neden yerinde sabit? O da diyor ki çekim yasası var diyor. Yani Newton'dan ta 700 sene önce söylüyor. Tabi bu abiler ecdat, onlar bizim fevkimizde vazifelerini yapmışlar aslında Murat abi yani. Burada tabi oralara takılıp da ders vermek manası değil de hani bir tarih sürece gitmek adına bunu söylüyorum. Peki daha gerisi var mı? Şimdi bu üçüncü vecihte Efendimiz Aleyhisselam aslında bize bunu söyleyecek. Ne demek? Üçüncü veci, eski kozmografya nazarında güneş gezer. Şimdi adam sabah kalkıyor, bakıyor güneş doğuyor, batıyor, doğuyor, batıyor. Zannediyor ki güneş batıyor yani. Doğuyor, hareket eden güneş zannediyor. Güneşin her 30 derecesini bir burç tabir etmişler. O burçlardaki yıldızların aralarına birbirine rapt edecek farazi hatlar çekilse bir tek vaziyet hasıl olduğu vakit bazı eset yani arslan suretini, bazı terazi manasında olarak mizan suretini, bazı öküz manasında sevir suretini, bazı balık manasında hut suretini göstermişler. O münasebete binaen o burçlara o isimler verilmiş. Şimdi burçlar var değil mi mesela? Şu an ticarette istimal edilen, yani suistimal edilen daha doğrusu. Şimdi nedir? İşte boğa var, yengeç var, akrep var, yelkovan var, balık var. Böyle bir takım burçlar var. Bunlar neye göre tayin edilmiş? Şimdi semaya bakıyorlar. Yıldızların aralarında bir takım münasebetler var. Yıldızların arasına farazi hatlar çiziyorlar. O hayali hatların neticesinde bir şekil çıkıyor. Mesela boğaya benzetiyorlar. Akrebe benzetiyorlar. İlahi ve devam ediyor. Balığa benzetiyorlar. Ondan sonra bu isimleri ona göre tayin etmişler. Buraya kadar geldikten sonra şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki üstadımız, şu asrın kozmografya nazarındaysa, kozmografi yani işte astronominin nazarındaysa güneş gezmiyor. Hakikaten şimdi güneş nasıl biliyoruz? Şimdi güneş sistemi olarak 12 tane gezegen güneş dahil var. Hepsi bir hareket halinde. Güneş sabit. Dünya güneşin etrafında dönüyor. Dünya güneş etrafında dönerken ay da dünyamızın etrafında dönüyor. Bu hareket böyle devam ediyor değil mi? Diğer 11 tane seyyareyle beraber. Yani güneş sistemi olarak hareket var ama sistem içerisinde güneş sabit. Şu an öyle biliniyor. Öyledir de zaten. Burada ifade onu doğruluyor zaten. Şimdi güneş sabit. Ne anlıyoruz? O burçlar boş ve muattal ve işsiz kalmışlar. Güneşin bedeline küre arz geziyor. Dünyamız geziyor. Öyleyse o boş, işsiz burçlar ve yukarıdaki muattal daireler yerine yerde arzın medar-ı senevisinde küçük mikyasta o daireleri teşkil etmek gerektir. Şu halde burucu semavi, semavi burçlar arzın medar-ı senevisinden temessül edecek ve o halde küre-i arz her ayda burucu semaviyenin birinin gölgesinde ve misalindedir. Güya arzın medar-ı senevisi bir ayna hükmünde olarak semavi burçlar orada temessül ediyor. Allah Allah, çok acayip yani. Tekrar edelim.
Şimdi güneş sabit Selim abi. Dünyamız var. Şimdi dünyamızın başlangıç noktasından hareketi tekrar gelişte kaç derece yapıyor Yusuf? 360 derece değil mi? 12'ye bölersek, hani ay da oradan çıkıyor ya mesela. 12'ye böldük. Her 30 derecede bir burcun gölgesinde dünyamız. Şimdi devam etti. Bu ayda mesela işte balığın gölgesinde devam etti. Boğanın gölgesinde devam etti. Akrebin, yelkovanın böyle devam edecek mesela. Ne anlıyoruz? İşte bu vecihle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sabıkan zikrettiğimiz gibi bir defa alel sevr, bir defa alel hut demiş. Bak direkt dünya öküz balığın üzerindedir demekle beraber ayrı ayrı dönemlerde soruyorlar. Soru geliyor, diyor ki mesela şu an dünya öküzün üzerindedir. Bir başka zaman balığın üzerindedir diyor. Ne demek aslında? Yani dünyanın aslında hareket ettiğini, semavi burçların olduğunu, o farazi hatların ileride belirleneceğini, dünyamızın güneş etrafında döndüğünü ta o dönemde bir hadisle veciz bir şekilde ifade ediyor. Yani hem diyecek ki dünya öküz ve balığın üzerindedir, hem insanın geçim kaynağını söyleyecek, hem dünyanın 4'te 3'ü su, 4'te 1'i kara, o manayı nazara verecek, hem de güneş sisteminin hareketini verecek mesela. Bir hadiste bu üç ifade var. Ne demek yani Murat abi? Demek ki biz bir hadisi duyduğumuzda kardeşim böyle bir hadis olmaz demek yerine ya bunun mutlaka bir ifadesi, bir şey olması lazım yani. Bir tabiri değil mi Mustafa? Bir tefsir olması lazım diyeceğiz yani. Evet, mucizül beyan olan lisan-ı nübüvvete yakışır bir tarzda gayet derin ve çok asır sonra anlaşılacak bir hakikate işareten bir defa alesevr demiş. Çünkü küre-i arz, dünyamız, o zaman o sualin zamanında Sevr burcunun misalini, yani o zaman ilk soru geldiğinde dünyamız Öküz burcunun yani Boğa burcunun gölgesindeymiş. Çünkü küre o sualin zamanında Sevr burcunun misalindeydi. Bir ay sonra yine sorulmuş, Alel Hut demiş. Bir ay sonra soruluyor, Alel Hut demiş. Çünkü o vakit küre-i arz Hut bölgesi, Hut burcunun gölgesindeymiş. Yani Boğa, estağfurullah, Balık burcunun gölgesindeymiş. İşte istikbalde anlaşılacak bu ulvi hakikate işareten ve küre-i arzın vazifesindeki hareketine ve seyahatına imaen, yani dünyamızın vazifesi ve seyahatine işaret olarak ve semavi burçlar güneş itibarıyla muattal ve misafirsiz olduklarına ve hakiki işleyen burçlarsa küre-i arzın medar-ı senevisinde bulunduğuna, yani aslında hakiki burçlar eskiden anlaşıldığı gibi güneşin etrafında değil, dünyanın hareket alanında, dünyanın yani seyahat alanında olduğuna Ve o burçlarda vazife gören ve seyahat eden küre arzı olduğuna remzen ale sevr vel hut demiştir. Vallahu alemu bis sevab. Bazı kütüb-i İslamiye'de Sevr ve Hut'a dair acip ve harici akıl hikayeler ya İsrailiyattır veya temsilattır veya bazı muhaddislerin tevilatıdır ki bazı dikkatsizler tarafından hadis zannedilerek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a isnat edilmiş. Şimdi mesela Beni İsrail alimlerinden bir kısmı da o dönemde Müslüman oluyor ya, onların bir takım eski Yahudilikten kalan bilgileri de İslamiyet'e mal ediliyor. Mesela Haşim Muhammed abi, mesela Murat abi Yahudi. Müslüman oldu. Şimdi Müslümanca yaşadıktan sonra eski ilimleri de kendi hayatında var olduğu için onun her ilmi İslamiyet'te varmış gibi kabul ediliyor. Dolayısıyla bu öküz ve balık hadisiyle alakalı bir takım hurafe var, ifadeler var. İşte bunlar İsrailiyattır diyor. Yani eski malumattan gelen yanlış bilgilerdir yani. Ama işin özü budur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani bütün asırları içine alacak bir şekilde Abdurrezzak abi ne yapmış? Bir ifadeyle bütün asırları aydınlatmış, insanları da o dönemden ta bu zamana kadar irşad etmiş bu ifadesiyle yani. Yani hülasa biz tekrar edelim. Yani öküz ve balığın üzerinde de derken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte dünyanın sularına, karalarına, işte tarımın, ziraatın ve balıkçılığın üzerine insanların geçimi olduğuna, işte bazı bölgelerin tamamen bunlar üzerine geçindiğine işaret ediyor. Ve dünyada işte güneş sistemi olarak da yani dünyamızın güneş etrafında döndüğüne, o seyahatindeki almış olduğu o yol üzerinde burçların olduğuna Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işaret ediyor bir hadisle. Dolayısıyla bu 12 asıl diye yer var sözlerde mesela. Hadisi anlamadığımız vakit mutlaka diyor bir tevili, bir tabiri, bir tefsiri var demek lazım. İşi ehline teslim etmek lazım. Kardeşim böyle bir hadis yok demek çok tehlikelidir. Allah korusun yani. Evet. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.